Yanımda Ömer var.
Bakalım. Bakın gözüm.
Göz, dört göz.
Yuni.
Şimdi bugün Ömer'in hesabına bakacağız. Aç Brawl Stars hesabını.
Arkadaşlar, benim hesapta bazı var. Zorlayın. Bakın.
Karakterlerini açalım.
Arkadaşlar
Bakalım Shelly kostümü var mı?
Şöyle kostümüm var.
Çok güzel kardeşim.
Evet, burada da Kadir var.
Bak bak. Bir bölümünde
Burada da Buğra var
Arkadaşlar, benim kanalım var. Maymun Buğra ismim.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar, bir de bununla video çektim. Aras'tan zaten 3000 yenilgi diye bir videom var.
Arkadaşlar.
Sonra da arkadaşlar, Karınca Denizi diye bir tane videom var. Bayağı bir izlenmiş. Farkında değilim.
Arkadaşlar, ben Ömer'den daha çok karakterim var.
Ama arkadaşlar, benim hesabım çalındığı için.
Arkadaşlar Benim hepinizden Arkadaşlar, benim bunların hepsinden daha fazla karakter var.
Çalındı Allah Kur'an-ı Kerim.
71 karakterim var.
Arkadaşlar, benim eski hesabımda
Bunun hesabı çöp zaten.
Arkadaşlar benimkinde
Godzilla Baz var.
Var da eski hesabım fulldu.
Ne?